İşte teknik analizin içerisinde de formasyonlar var, göstergeler var, fiyat hareketleriyle ilgili teoremler var. Bir sürü bir sürü bir sürü başlık var. Bu kadar çok başlıkla karşılaştığınızda kafanızın karışması oldukça doğal. Bir de bu başlıklara hakim olmanıza rağmen ben öğrendim bunları ama sonuçta para kazanamıyorum düşüncesine ulaşmak gerçekten anlıyorum. Bu benim de daha önce yaşadığım bir sorundu. İnsanın biraz canını sıkıyor. Teknik analizin de kendine göre bir mantığı vardır. Bu mantığın içerisinde kullanabileceğiniz biraz önce söylediğim gibi formasyonlar vardır. Bilmeniz gerekiyor. Ama inanın %80'ini kullanamayacaksınız. Göstergeler vardır. Zilyon tane gösterge vardır. Öğrenmeden olmaz. Öğrenmeniz gerekiyor. Hepsini değil. Belki toplamda 5-6 tane göstergeyi başlangıçta öğrenmeniz gerekiyor. Nedir bunlar? RSI, Momentum, MACD,